Kuzenimin rankı ne? Görebiliyor muyum rankı ne?
Bronz 2 herhalde.
İyi de bronz anahtarlığı yok ki, silahta daha farklı bir anahtarlık var bak.
Gold.
Spike ortada düştü.
<laughs> Gold diyor oğlum, ne oldu lan?
Radyant lan bu.
İmmo şimdi ya.
Görüldü.
<laughs> 5'e 10 Reyna. Şimdi burayı neyi vurup vurup kafayı yedirtme vakti geldi arkadaşlar. Sen nasıl böyle vuruyorsun diye adam kafayı yiyecek. Kuzenimin radyant hesabını çaldım trolle karşınızdayım. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Hoşunuza giderse alırım. Beğeninizi yorumlara beklerim. Arkadaşlar bu duvar nasıl açılıyor? Oğlum hiçbirini takmıyor lan.
Gözlere dikkat.
Ne oldu kanka, ne diyorsun?
Kanka bu çarın C'si nasıl açılıyor?
Kanka C'ye bas, ileriye doğru fırlat duvarı.
Git başımdan.
Hop yukarı.
B'de düşman görüldü.
Oğlum başkalarınki uzun açılıyor, benimki çok kısa.
Bak duvara yakın atarsan kısa açılır. Uzağa doğru tut.
Gel flash atacağım, çıkalım.
At şimdi körü. Kör at, kör at.
Geri bas. Ben kaçar.
Bak körü de sağlı sollu kullan. Hani sağ klik atarsan sağ atar, sol klik atarsan sola atar körü.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim. Ben kuzenimin hesabına girdim de yeni yeni oynuyorum oyunu, çok hakim değilim.
Kuruyor, A'ya kuruyor.
Son 30 saniye.
Neyi?
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bomba dostum yolda.
Ortada düşman görüldü.
Buraya geliyorlar.
Dikkat.
Değil. Bakın şimdi.
Bir tanesi tahtada. Tahtaya pusuyor. Duvar açıyorum ben oraya.
Kör.
Hop yukarı.
Aa, açtım mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Solunda adam var. Yukarı çık.
Kanka bunlar niye bu kadar iyi ya?
Sen ilk defa mı oynuyorsun oyun?
Hadi hadi hadi.
Ben ikinci defa geliyorum.
Onlar iyi değil kardeşim.
Kuzenimin hesabındayım da o haberi yok gerçi oynadığımdan da herhalde bir şey olmaz yani.
Yok, derecesiz zaten ya. Hani dereceli gireceğim diye ben de derecesiz girmişim amına.
Kuzenimin rankı ne? Görebiliyor muyum rankı ne?
Bronz 2 herhalde.
Bronz 2 mi? İyi de bronz anahtarlığı yok ki, silahta daha farklı bir anahtarlık var bak.
Bronz var herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam.
Bak bak şimdi neymiş bu?
Dolduruyorum.
Eğlence bitti.
Gold.
Spike ortada düştü.
Gold
Görüş kısıtlanıyor. Spike ortada.
Gold diyor oğlum, ne gold'u lan?
Radyant lan bu.
Gold mu?
Radyant en yüksek.
Ha, hadi oradan oğlum, beni mi koparıyorsun kanka ya? Yeni başladım diye beni yeme yani.
Evet.
Ver bakayım.
Radyant kardeşim.
Aga gold işte, sarı renk.
Gold öyle olmuyor.
Flash atıyorum, gel.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı. Zavallının tekiz.
Bu oyunda radyant olmak kolay mı? Benim mal kuzenim radyant olduysa.
Hayır.
O nasıl olmuş? Aga sen var ya beni yemin ederim kandırıyorsun ha.
Çok oynamıştır.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bu rankı ne? Gold değil mi bu?
Şu silahtaki uğra baksana reis. Sen anlıyor musun şeyden? Getir bir silahını at bir reis'e. Gel gel.
<laughs>
Şu silahtaki uğur radyant uğuru değil mi lan? Al al elini al bir incele silahı.
Bakmıyor.
Radyant uğuru yok mu o silahta?
Arkandayım.
Bak çal.
Oğlum silahımı getir lan.
Hızlı hızlı.
Şey Jet. Beyaz saçlı.
Çekilin yolumdan.
Kırmızı saçlı. La ver lan. Oğlum zaten bilmiyorum o kadar oynamayı. Versene lan. Kanka ya. Of. Ne olurdu versen?
Gözlere dikkat. Hop yukarı. Kaçış yok.
<laughs> İşte şattı. Ölecek ha.
Yük kalmadı.
Reis öldü. A'da düşman var.
Senin Elo Max Silver. Silver. Azıcık dalga geçeyim. Aa! Ananı avradını, arkamdaymış ya. Arkadaşlar yeter artık bu kadar. Baydım. Ciddi oynamanın bak.
Gözlere dikkat. Yük kalmadı. Dikkat.
Oğlum bunlar sürü sürü geliyorlar. Ciddi oynamanın vakti geldi dedim. Vakit bitmiş. Oha bu ne lan?
Kafadan.
Kardeşim. Oğlum deli misiniz siz?
Spike B'de düştü.
Ne buradan kafayı niye uzatıyorsunuz? Şey gibi.
Hadi hadi hadi.
Kuş. Ha orada, o da orada. Uzat uzat kafayı. Bak bakayım geçiliyor mu oradan. Dene kardeşim, sen de dene. Dene kardeşim benim. Ha tamam. Geçemedi. Malafat! Flash yok mu?
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Brody neden? Oğlum iki tane adam vurdum, çok heyecanlıyım. Reyna kötüsün.
Çekilin yolumdan.
İmmo şimdi ya.
Dikkat
Görüldü.
<laughs>
dikkat.
Öldün çek.
Kötü seni. <laughs> Koşarak buraya yazıyor hala ya.
Spike yerleştirildi.
Arkadaşlar ben var ya burayı yine çıldırtacağım.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Aga bana bırak, bana bırak.
Hızlı hızlı.
5'e 10 Reyna. Şimdi burayı neyi vurup vurup kafayı yedirtme vakti geldi arkadaşlar. Sen nasıl böyle vuruyorsun diye adam kafayı yiyecek. Hazır mıyız? Önce şu mid'e bir cross koyalım. Lan geçen olur belki. Olmuyor. Allah ki. Maşallah kardeşim, sen çıkmadan önce smoke çıkıyor.
Kaybol. Bıçaklandın.
Yakar.
Bir düşman kaldı.
Rezillik.
Ah lan. Aa ultim geldi. Haha. 13 yaşında bir silver gold pla. <laughs>
A hepsi. Hepsi A.
Malafat niye beni muteledin? A hepsi hepsi A deyip B'de adamın ölmesi.
A'da birden fazla düşman.
Aa,
Reyna indi. Aldım.
Yat.
İş kafada bitiyor.
Yakar.
Görüş kısıtlanıyor.
Adamı yatırdık. Bence biri buradan geliyor bu arada.
Jet aşağıda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa gelmiş bile ya.
Bir düşman kaldı.
Malafat beni neden muteledin?
Mutelemedim mi oğlum? Niye muteleyim seni?
Aga bana niye cevap vermiyorsun?
Boş yapıyorum bana koyayım.
Ben hayata boş yapmaya geldim, ne yapayım? Bir gayem yok. Hayatta boşlar olmasa sen ne yapacaksın?
Koyayım adam vuramazken bir anda 7 kişi vurmaya başladım. Amına koyayım.
<laughs> Leon boş yapma ya. Leon'a bak, artist yapıyor ya bana. Ben şunu bir alayım, lazım olacak bize arkadaşlar.
Şimdi planımız ne?
<laughs> Değil gold stack diyor. <laughs> Yürü lan yürü, dash at. Koş koş. Sen dash at, ben vuracağım, silahım var.
Pardon.
<laughs> Yine Reyna'yı vurdum, kafayı yersin. Gel gel A'ya gel gel.
Solda Vandal var. Vandal var solda.
Spike taşıyıcımız düştü. Dikkat. Çıktı gitti mi?
Hadi biraz hareket.
Bir düşman kaldı.
O da orada, o da orada, o da orada. Aslan parçası. Vur onu, vur. Helal lan. Ben galiba bugün plat oldum oynaya oynaya. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ya dümen yapma be oğlum.
Hadi hadi hadi.
Ben de seni ciddiye alıp cevap veriyorum.
<laughs> Aga var ya, teşekkür ederim.
Dolduruyorum.
Aşırı masumdu biliyor musun? <laughs>
<laughs>
Oğlum bizimki bomba kuruyor. Koş lan. O orbu almasana. Alamazsın ki.
Gözlere dikkat. Yakar. Mefta.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yürü git.
İkisi de orada orada. Solda.
Bir düşman kaldı.
Oh, mola.
Ta.
Çok eğlendim. Gerçi ben kaçar.
Hadi biraz hareket.
Evet harika.
Hadi hadi hadi.
Neyse alalım arkadaşlar, yol yakınken.
Ben seni biliyorum lan.
Ben kaçar.
Bomba sende oğlum. Allah kahretsin.
Spike B'de düştü.
Yakar.
İki kişi.
Dikkat. Gözlere dikkat. Hop yukarı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Düşman yerde.
Bak ya. Bir de buna öldüm ya. Kafayı yiyorum şu an.
Hadi bakalım.
Gelin A'ya gidelim.
Yakar.
Oğlum bunlar kapı mapı kapattı. Duvar açtı. Her şeyi yaptı lan.
Hayatımda ilk defa Radyant Uğur'u gördüm.
<laughs> Onu da gold zannettim.
Onu da gold sandım buna kadar.
A'da düşman var.
<laughs>
Ben kaçar.
Koşun lan, sayda koşun. Oğlum koşsanız ayağınız mı yok? Aga senin adın niye Malafat mesela?
Az önce değiştirdim ya. Hiko da değildi adım.
Allah. Armor almadın ama.
Sonra dedim benim adım neden Hiko dedim.
Armor al bir de. Armor almadın ama.
Gözlere dikkat. Hadi biraz hareket.
<laughs> Reyna sinirlendi.
B'de düşman var. Ben kaçar.
Aha öldürdüm bunu. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Enseledim.
Yakar.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Dikkat.
Arkadaşlar Instagram CombatRy.
Yakar.
Yakıştırın.
Oğlum onu ben öldürecektim.
Ben kaçar.
Spike düştü.
Yakar.
Hadi hadi hadi. Spike bende.
Hop yukarı.
Aylar geçse de yıllar.
Görüşürüz. Bakın şimdi.
Hop yukarı.
Dolduruyorum.
Gözlere dikkat.
Allah kendimi kör ettim.
Yakar.
Saklandı.
Tamam sorun yok, sorun yok, geldim.
Hadi hadi hadi.
Site'da site'da adam site'da.
Bir düşman kaldı.
Hadi eyvallah.
Aha koşarak vurdum valla.
Tertemiz.
Nice GG. Eline sağlık Reyna. Evet bir bölümümüzün daha şöyle sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.